Bugün doktora gittin mi baba?
Evet gittim.
Ne dedi doktor?
Sende ritim bozukluğu var dedi.
O ne demek ki?
Dur göstereyim. Lokman, ver oğlum müziği. Tutturamıyorum işte bir türlü ritmi. Ritim bozukluğu var bende.
Ben yogayı master'ından öğrendim. on dördüncü Dalai Lama'dan bizzat ders aldım ben.
Bak! Öyle hastırlı mastırlı dallamalı konuşacaksan işin rengi değiştireceğim. Yemin ediyorum yumurta topu kafana koyarım ha. E, efendim bilmem kaçıncı dallama. Sırf bana demiyor, hepinize diyor. on dört tane dallama var diyor salonda diyor. Say iki, dört, beş, on, on dört.
Çık dışarı.
Hadi oradan. Çakma Gandalf seni.
Ulan sen döndükçe insanlar mutlu oluyor, insanlar döndükçe adı kahpe oluyor. Senin verdiğin mutluluğu insanlar veremiyor. Es deli deli rüzgar.
Evet Faruk Bey, iğnenizi vuralım. İğneden korkar mısınız Faruk Bey? Saçmalama kardeşim ya, salak salak konuşuyorsun ya. Benim dedem bizzat şırıngaydı kardeşim. Evet. Devlet hastanesinde yirmi yıl şırınga olarak görev yaptı. Eme- emekli oldu.
Tamam, buyurun böyle.
Allah! Faruk Bey, Faruk Bey, Faruk Bey dur ama Faruk
Seveceğim ben yine seni sever. Yandım ayaman ayaman.
Te encanta la música, te toca, toca, toca.